Müslim Sadulev
Arslan, Türkiye. Hadi Sajad Salepor, İran.
Kahramanmaraş'ın kurtuluşunun, düşman işgalinden kurtuluşunun 102. yılı. 102 tabii ilk kurtulan ilimiz olduğu için zaten kahraman olması da oradan geliyor. Bu hafta 12 Şubat haftasındaki etkinliklerin aslında ilki adeta bu Dünya Şalvar Güreş Şampiyonası oldu. Şalvar Güreşi Maraş'ımızın geleneksel güreşi, çok ciddi geçmişi olan bir spor dalımız. Benim açımdan Maraş'ın kurtuluşuyla Şalvar Güreşi'nin aynı haftada olması kimliğimizin, geleneğimizin, bütün değerlerimizin yaşatılmasına bir gönderme gibi görüyorum. O bakımdan kıymetli. İnşallah bütün geleneksel sporlarımızı Kahramanmaraş'ımızın şalvar güreşini yaşattığı gibi yaşatır, yeni nesillere aktarırız, çocuklarımıza, gençlerimize sevdirmeyi başarırız diyorum. Bütün destek olan kurum kuruluşlara, valiliğimize, Büyükşehir Belediye'mize çok çok teşekkür ediyorum.
Arz olmuş. 55 kilogramda final müsabakası.
Bugün Şalvar Güreşi Dünya Şampiyonası'nın, Uluslararası Dünya Şampiyonası'nın Kahramanmaraş'ımızda gerçekleşti. Bu etkinlik Kurtuluş Haftamız münasebeti çerçevesinde yapılan bir etkinlik. Ben öncelikle herkese, katkı veren herkese, burada bulunan bütün sporculara teşekkür ediyorum. Şu an 40 ülkeden 250'nin üzerinde sporcu bugün burada Kahramanmaraş'ımızda, 20 üzerinde de Kırkpınar Baş Pehlivanımız var. Kahramanmaraş bahsettiğimiz gibi birçok şeyin başkentidir. Ata sporumuz olan güreşin de, şalvar güreşin de başkenti Kahramanmaraş. Biz bu sporun gelişmesi, diğer spor dallarımızın gelişmesine yerel yönetimler olarak, belediye olarak ciddi katkıda bulunuyoruz, destekliyoruz. Bir de sevindiğim bir şey var, mutlu olduğum bir şey. Bir yıl geçmeden iki tane çok büyük güreşle ilgili organizasyonu gerçekleştiriyoruz. Şundan daha 3-4 ay önce Türkiye Güreş Şampiyonası ilk defa Kahramanmaraş'ımızda yapılmıştı. Şu anda da Dünya Şalvar Güreş Şampiyonası'nın burada yapılmasından duyduğum memnuniyet ifade ediyorum. İnşallah spor alanında, kültür alanında, gastronomi alanında, şiir ve edebiyat alanında şehrimizde uluslararası etkinlikler önemsiyoruz. Bunları artırarak devam edeceğiz diyorum. Tekrar çok teşekkür ediyorum.
İsmail Balaban geleneksel spor kazancı olur. İsmail Balaban'ın.
Ya şu sürücü girmesin ya arkadaş ya.
Şalvar Güreşi Dünya Şampiyonası'nın ikincisi düzenlendi. İlki 2020 yılında düzenlenmişti ve yine Kahramanmaraş'ta olmuştu. O şampiyonada birinci olup altın kemeri kuşanmıştım. Bu yıl da hedefim tekrar sahaya çıkıp o altın kemerimi, ünvanımı korumaktı. Bu yıl geçtiğimiz yapılan organizasyona göre gerçekten çok büyük bir katılım vardı. Hem yurt içinden sporcular hem de yurt dışından başarılı sporcular vardı ve çok güzel kıran kırana müsabakalar oldu ilk turdan itibaren. Yani seyir zevki güzel müsabakalar oldu. Tebrik ediyorum sporcuları. Ayrıca bu organizasyonda emeği geçen Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve katkı koyan herkese çok teşekkür ediyorum. Ünvanımı koruduğum için mutluyum. Birinciliği kuşandığım için mutluyum. Birinciliğimi tüm sevenlerime, destekleyenlerime armağan ediyorum. İnşallah bundan sonraki şampiyonalara daha nicelerini inşallah.
Bugün de Türkiye Güreş Federasyonu Başkanı olarak buradayız. Biraz önce birbirinden değerli misafirlerimiz vardı. Etno Konfederasyonu Başkanımız Sayın Bilal Erdoğan ve ekibi burayı ziyaret ettiler. Aynı zamanda Geleneksel Spor Dalları Federasyonu Başkanımız Hakan Kazancı Bey vardı. İki federasyon başkanı, Etno Konfederasyonu Başkanımız. Çok güzel maçlar izledik. İsmail Balaban kardeşim yine dünya şampiyonu oldu. Tabii ben bütün baş pehlivanlarımıza, burada Güreş Federasyonu olarak katılımcılarımıza, bütün alt siklette güreşen kardeşlerimize teşekkürü bir borç biliyoruz.